Sevgili dostlar, kıymetli izleyiciler, BEGEÇ World'e hoş geldiniz. Ben Hayrettin Begeç, Legion incelemesiyle karşınızdayım. 5. bölümündeyiz. İlk sezonun kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Yeni gelenler için söyleyeyim. Bu kanalda oyunlar oynuyoruz, dizi incelemelerimiz var, Walking Dead incelemesi var, film incelemelerimiz var. Legion devam ediyor. Çizgi roman sohbetleri var ki çizgi roman sohbetleri videosu da yarın gelecek. Onun dışında bir şeyler vloglarımız var. Özge ile beraber, eşimle beraber yaptığımız vloglar var. Bir şekilde eğlenceli bir kanal haline getirmeye çalışıyorum kanalımı. Beraber yavaş yavaş büyüyoruz. Sizler de kanalıma abone olursanız, videoları beğenip paylaşırsanız ve yorumlarla bana destek olursanız beni çok mutlu işte böyle takılıyoruz. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdi Legion incelemesine geçelim sevgili dostlar. 5. bölüm. Yani şimdiye kadar izlediğim bölümler arasındaki Legion'daki ilk bölümü saymazsak ilk bölümle beraber en iyi bölümlerden bir tanesidir diyebiliriz. Yani bu son birinci bölümden sonra 2, 3, 4'te olan bu bir ağır kasvetli, yani ağır gitmesi dizinin ve bir şekilde böyle bunalımlara sevk etmesi, bizi zerk etmesi bu bölümde birazcık geçti. Hani o dışarıdan böyle David, David, David diyen sesler biraz azdı. Bu bölümde de vardı ama azdı. Yani şu adama bir böyle nameli, nameli söylemeyin ya ismini. David, David, David ya, David, David, David. Bak David. Nasıl? Hiç nameli değil yani. Böyle söyleyin ya, David. Ne oluyor ya? Böyle bir soğutuyor yani insanı şeyden. Kadınlarda bu da daha çok yani. Erkeklerin hiç böyle David dediğini duymadım. Ama kadınlar hep böyle David, David, değil, David. Bu konuyu da açtıktan sonra bu bölüm iyiydi. Hani David'in artık böyle güçlerini kullandığı ve çok fazla böyle astral düzlemde seyahat etmediği bir bölümdü. Sadece seyahat ettiği anlar kendisi ve Sid'le alakalı yakınlaşabileceği bölümlerde kendilerine özel bir ortam yaratmasıydı. Ne güzel ya, böyle güçlerin olsa düşünsene. Düşünüyorsun Paris'tesin. Aslında orada değilsin ama beyin uçların Paris'te gibi. Oh, dolaşıyorsun falan. Disneyland'desin, roller coaster'lardasın. Müthiş olurmuş. Veya Ay'dasın, yürüyorsun falan. Güzel olurdu ama birazcık güçlerini keşfetmeye başladı. Artık neler yapabileceğini 3. bölümü bastığı anlarda gördük. Adamları yerin dibine sokmuş. Hani o bizim hep kullandığımız vardı ya, Allah yerin dibine girmiş falan diye. Hakikaten yerin dibine girmişler. Kolları bacakları böyle puzzle parçaları gibi duruyordu böyle dışarıda. Değişik böyle farklı heykeller gibi olmuşlar. Sanatsal heykeller gibi. Dağıtmış geçmiş orayı. Oradaki aynanın içinde, ayna diyorum, böyle kapalı bir camdan hücrenin içinde kalan adamın ne işe yaradığını ben hala, yani adam bir işe yarıyordur mutlaka da kim olduğunu hala çözebilmiş değilim. Çözenler aşağı bir öğretmen de o galiba. Acaba Sid'in bahsettiği öğretmen olabilir mi? Bölümde bir hani annesiyle Bir hocası varmış da annesinin kılığına girip onun da ilk cinsel deneyimini yaşamış. Onu anlatıyor. O olabilir mi? Belki olabilir. Kurtarmadı çünkü onu oradan. Şey de kurtarmamış çünkü David de kurtarmamış ablasını kurtardıktan sonra. Ve bu bölümde birazcık daha David'in geçmişine odaklandık ve artık 5. bölüm bazı sırların ufaktan da olsa açığa çıktığı bölümlerden bir tanesi oldu. Bunlardan bir tanesi, hep bir tanesi bir tanesi deyip duruyorum. Bunlardan biri David'in artık evlatlık olduğunu, biz de bunu zaten kabul ediyorduk. Yani biliyorduk ki David'de bir şeyler var ve evlatlık olduğunu öğrendik. Bunu da ablası söyledi David'e. David onu kaçırdıktan sonra gıdıklı herifi artık gördük. O gıdıklı herif, <laughs> niye de bunu yaptırıyorsam yani gıdıklı işte gıdık. <laughs> Gıdıklı adamın kim olduğunu gördük. Yani sonunda artık onun bir illüzyon, bir halüsinasyon, bir şizofreniden kaynaklanan bir adam olmadığını, David'in beynine yerleşmiş olan çok daha eski bir mutant olduğunu ve parazit olarak David'den beslendiğini burada gördük. Onu da içinde bir kız daha yaşayan bilim adamı onlara açıkladı. MR'da da karşılaştı onunla ve diğer Melanie'ye falan bunu anlattı. Dedi ki böyle böyle bak David hasta değil. Şizofren dedi ama şizofren olduğu hala kabul edilmiyor. Bir hastalığı yok. Bir parazit gibi bir adam bunun beynine yerleşmiş durumda. O yüzden David bu durumda dedi ve bir böyle hani Hazreti İsa'nın kafasına geçirilen böyle taç vardı ya. Belki de o birazcık böyle sembolize edilmiş olabilir. Acı çeksin diye bir taç vardı. Onun gibi bir böyle taç gibi bir alet yapmış. Onu kafasına geçirince David'in o canavardan ayrılacağını düşünüyorlar. Bakalım 6. bölümde ne olacak? Onu da gördük. Sid David'e hani kaçalım dediği zaman, kendilerinin yarattığı odaya kaçalım dediği zaman sarıldığında David'le beraber David dedi ki çok güçlü, durduramıyorum. Artık David de bunun farkına varmış. David'in çok fazla korkmaması için eski arkadaşları görünümüne bürünüyor. Köpek görünümünde görünüyor. Yani bir köpeği varmış gibi görüyordu David. Ama artık o da yani ondan kurtulmak istiyor. Korkuyor ondan ve kurtulmak istiyor. Yalnız şöyle bir olay var. Sonunda tekrar hepsini bir hastane odasında gördük. Hepimize şunu düşündürtmeye çalışıyorlar büyük ihtimalle. Bunlar gerçekten hasta mı? Yani bir seans sırasında David'in gördüğü kız acaba oradaki doktor mu? Ve bütün arkadaşları da sıralanmışlar. O seansta bir şeyler konuşuyorlar. Yine akıl hastanesine geldiler ama bence bunları yine o gıdıklı adam yapıyor. Çünkü David'in bir şekilde hapsetmeyi ve David'i absorbe etmeyi istiyor. Ve o yüzden de böyle bir senaryo yüklüyor David'in beynine ve David bunları ve kendilerini bir şekilde orada en son sahnede gıdıklı canavarın Sid'in üstüne eğildiğini görmüştük ve <clears throat> çok affedersiniz, Sid'in üstüne eğildiğini görmüştük.
Artık Sid'i de etkisi altına almış olabilir ve Sid de kendini böyle bir hastanede mental bir seans sırasında görmüş olabilir. Ve hepsini bize onu düşündürttüler açıkçası. Acaba hepsi bir mental rahatsızlığı olan insanlar mı? Bunları Sid kafasında mı kuruyor? Bunları David kafasında mı kuruyor? Bence değil, çünkü biliyoruz David hakikaten çok güçlü bir mutant. Neler yapabildiğini de gördük. Bunları sağlayan o gıdıklı adam. Yorumlarda bir arkadaşım bana söylemiş. Abi o gıdıklı adam Shadow Maker mı demişti? Shadow bir şey demişti. Evet, onun yaptığını tahmin ediyorum ben de. O yapıyor büyük ihtimalle bunları ve onlara bir senaryo hazırlıyor. 6. bölümde promosunu gördüm. Yani küçük ufak fragmanını gördüm 6. bölümün. 6. bölümde de yine bu hastanede, mental hastanede bazı bölümler geçecek ama David'in de mücadele ettiğini göreceğiz. İyi bir bölümdü. Bence iyiydi. Çok fazla böyle astral düzlemde geçen bir sahne yoktu. David'i gerçeklerle ve sinirlendiği zaman, güçlerini kullandığı zaman neler yapabileceğini gördük. Melanie'nin David'den buzlar içinde kalmış ve kendini astral düzlemde 21 yıldır kilitlemiş kocası olduğunu öğrendiğimiz kişinin de geri getirmesi için bir istekte bulunduğunu gördük Melanie'nin David'den. Bakalım 6. bölümde neler olacak? Bu bölüme benim puanım 8.5. 9'a yakın, çünkü iyi bir bölümdü. Bazı gizleri artık yavaş yavaş çözmeye başladı. Dizi birazcık daha böyle bize çözümler üretiyor derken sonunda yine bir çözümsüzlüğe girdik. Bakalım neler olacak 6. bölümde, hepsini göreceğiz. Sevgili dostlar, Legion incelemesinden şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Legion'ı izleyen dostlar biliyorlar ama yine söyleyeyim, yeni gelenler için oyun videolarımız da var. Özge ile beraber Horizon Zero Dawn oynuyoruz. Siz de bu maceraya katılmaya bekliyoruz. Diğer videolarıma da bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yeni incelemede görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın sevgili dostlar.